Şey, kameraya şey versene. Live paparazzi sadece onunla çekeyim. Fatih abi live paparazzi getir. Bir tane de şunla şöyle tutun. İkiniz geçin. Geç. Şöyle
Live paparazzi her yerde. Clio. Hazır. Live paparazzi her yerde.
Ne zaman? Sen söyle biz söyledim.
Live paparazzi her yerde. Hazır. Tamam mı? Evet. Şu an e, kamera bakarak live paparazzi her yerde.
Life paparazzi her yerde.
Bir tane daha alalım.
Life paparazzi her yerde.
Teşekkürler. Sağ olun.
Şey, evet bir Aydın Bey bir fotoğraf alsın. Ses ses ses.
Evet, Chloe Hanım merhabalar nasılsınız?
Teşekkürler sizler.
Sağ olun biz de iyiyiz. Bir güzellik yarışmasındayız. Neler söyleyeceksiniz?
Yani ben zaten yıllardır bu yarışma program izliyorum.
En alt.
Ee, bu sene katıldım jüride. Çok heyecanlı bir iş. Ee, bütün yarışmacılar çok güzel. Çok yani keyifli bir şey. Çok merak ettim ne olacak bugün.
Neye dikkat edeceksiniz? Jüri üyesisiniz. Güzellik. Değil mi?
Jürideyim, evet.
Ne?
Jürideyim.
Tamam onu biliyoruz ama hani neye dikkat edeceksiniz seçerken hani güzelliğe mi? Ee, kriterleriniz ne olacak?
Aslında e, biz yani biraz önce toplantı yaptık. Bütün resimler gördük. Ondan sonra bütün yarışmacılara e, tanıştık. Hem şey e, karizmaya bakıyorum. O çok önemli bir şey çünkü personality falan. Hem de e, tabii ki e, bakışları. Mesela nerede çalışabilirler, hangi ülkede çalışabilirler modellik olarak. Her şeye de dikkat ediyorum aynı zamanda aslında. Zor bir karar çünkü herkes çok güzel, herkes çok iyi.
Bir erkeği yakışıklı yapan nedir sizce peki?
Yani
Yani yakışıklı yapan, onu güzel gösteren bakışları mı yoksa konuşması mı?
bence hepsi aynı anda çok önemli bir şey. Çünkü bazı insanlar güzel olabilir, yakışıklı olabilir ama nasıl konuşuyorlar o da önemli bir şey. Ee, o yüzden zor bir karar olacak. Ama
Siz de ev- siz de evlilik yolundasınız artık.
yani benim öyle söyleyemeyelim yani. Bence e, ben tekrar evlenmeyi düşünüyorum ama ne zaman olacak belli değil. Ama bir gün tabii ki olur çünkü tabii ki çocuklar da falan istiyorum.
Hmm, Te-
Daha gençim yani. <laughs> O yüzden
teklif geldi mi peki evlilik teklifi?
biz çok yeni, yeni. Eee, o normalde eee, İrlandalı o da benim için geldi burada. Ama yalnız bırakmak istemedi beni. Haftalardır burada kaldı yani artık o yüzden ne oldu?
Nasıl tanıştınız peki?
Ee, benim erkek arkadaşımın kız kardeşi benim yıllardan arkadaşımdı.
Aa.
Ama onu hiç tanışamadım. O daha yeni evlendi. Aralıkta evlendi. Orada tanıştım onu. O yüzden daha yeni ama e, çok iyi gidiyor her şey.
Yani hayırlısı olsun.
Şanslıyım. Teşekkür ederim.
Peki anne olmak istiyoruz o zaman değil mi? Annenin gözlemi var.
Efendim?
Bir anne olma gözlemi var.
E, tabii ki de. Yani tabii ki bir çocuk lazım bence artık.
Türkiye'de mi doğurmak istersiniz?
E, aslında Türkiye'yi çok seviyorum. Buraya gittiğim zaman da çok özlüyorum. Hep sürekli dönmek istiyorum. O yüzden belli değil ne olacak. Benim işlerim yani sürekli gezmeye gerekiyor. İşlerim çok yoğun. Hem Amerika'da, İrlanda'da, burada da. O yüzden e, tam bir yerde oturmuyorum. Sürekli geziyorum ama bir günde bir yerde seçmek istiyorum ve yaşamak istiyorum. Belki Türkiye'de olabilir.
Çocuk isteği yeni mi sizde başladı yoksa eskiden beri var mıydı?
Yok, hep istiyordum tabii ki. Yani çocukları çok seviyorum. Benim küçük kardeşlerim de var. Onlar kendimin çocuklar gibi bakıyorum. Ee, ama daha hazır değildim. Şimdi hazırım diyebilirim yani.
Ya eski eşinizin zamanında da çocuk istiyor muydunuz yine?
Ee, istiyordum ama o zamanlar e, çok gençtim. İşle devam etmek istedim. Çocuktan sonra herkesin hayatı tamamen değişiyor. Yani çocuğu doğurmaktan sonra benim bütün hayatım onların yani. O yüzden olmadı o zamanlar.
Ee, eski eşinizle ilgili icra dosyaları haberleri de vardı. İcra gönderdiğinize dair bu borçların hepsi kapandı mı? Hepsi ödendi mi peki şu anda son durum ne?
Ben yok, o konu çok eski bir konu aslında. Yıllardan konuşamıyoruz. Bence konu açmaya gerek yok. Kendimin yoldayım, kendimin işlere bakıyorum. O da hayırlısı olsun diyorum.
Peki beyefendi efendim Türk yemekleri yapıyor musunuz? Türk, Türkleri sevdi mi?
Aslında ben genel olarak Türk yemek yapamıyorum çünkü zor ama e, ben her şeye e, bütün Türk yemeklere sipariş ettim onu. Bir tadını bakmaya gerekiyordu çünkü. Çünkü ben bayılıyorum Türk yemeklere. Canım çekiyor. Ben de onun her şeye sipariş ediyorum. O da artık her şeye e, sevmeye başladı. O da diyor ki işte bu gece kuru fasulye mi yerin? Ben de şaşırıyorum yani nerede? <laughs> Ama yani alıştı Türkiye'de artık 7 haftada burada diye Türk gibi. Türk gibi e, Türk konuşmaya başladı bile.
Aa, ne, ne diyor size mesela Türkçe bir şey söylüyor mu? Nasıl hitap ediyor?
Söylüyor yani teşekkürler aşkım diyor. Seni seviyorum. İyiyim falan. Minik şeyler ama konuşmaya başladım.
Teşekkür ederiz.
Peki çok teşekkürler sağ olun.
Bir detay alalım kıyafet.
Peşine çekeceksen
Merak etme.